Değerli izleyenler, küresel bakışın ardından tekrar karşınızdayız. Ben Eda Özdemir, bu kez Stüdyo Londra'dayız ve Muhammed Demir'le değerlendiriyor olacağız küresel gelişmeleri ve e, piyasaları önümüzdeki dakikalarda. Ama öncelikle gündem başlıklarına bakalım. Dünya çapında neleri takip ettiğimizin üstünden geçelim. İngiltere'de üçüncü karantina dönemi duyuruldu ve kısıtlamalar bu anlamda en üst seviyeye taşınmış oldu. Devamında J P Morgan Çin Bankası ile ortaklık sürecinde bu sürecin de ne gibi yansımaları olabilir değerlendiriyor olacağız. Üçüncü başlığımız ünlü trader'dan gelen şeker uyarısı ve bunu da detaylandırıyor olacağız önümüzdeki dakikalarda. Ve son başlığımızsa OPEC Plus toplantısı petrolde OPEC karmaşası sürüyor. Dünkü toplantıdan e, bir dönüş elde edilemedi, bir uzlaşı gelmedi ve bugüne sarktı. Türkiye saatiyle on yedi otuzda gerçekleşeceğini hatırlatalım ve bunun da piyasa yansımalarını ele alıyor olacağız. Evet değerli izleyenler, şimdi piyasa rakamlarına bakalım. Fiyatlamalar an itibarıyla nasıl gerçekleşiyor? Üstlerinden geçelim. Avrupa borsalarında halen İngiltere pozitif ayrışıyor diyebiliriz. Bir yarım saat öncesine kıyasla daha yüksek bir yüzdeyle yüzde sıfır virgül on beş ile ve altı bin beş yüz altmış sekiz seviyelerini görüyoruz. Euro Stoxx tarafına bakacak olursak yüzde otuzlu, yüzde sıfır virgül otuzluk aşağı yönlü bir hareketten söz edebiliriz ve üç bin beş yüz kırk seviyeleri var. Almanya tarafında on üç bin altı yüz kırk iki seviyeleriyle birlikte yüzde sıfır virgül altmış üçlük, altmış dörtlük hatta bir düşüş olduğunu belirtelim. Fransa tarafına baktığımızda yine bir düşüş yüzde sıfır virgül otuz iki otuz üç civarında ve beş bin beş yüz elli üç seviyelerini görüyoruz. İspanya I B E X tarafındaysa sekiz bin altmış dört seviyeleri ve yüzde sıfır virgül otuzluk bir düşüş olduğunu belirtelim. Ve Amerika'ya bakalım. Satış dalgası sürüyor. Dow Jones otuz bin yüz otuz üç puanda ve şu anda aslında hafif aşağı yönlü hareketlerle nötr seviye arasında gidip geldiğini söyleyebiliriz. Seyir değişiyor. S and P hatta şu anda pozitife çevirdi yönünü yüzde sıfır virgül sıfır iki ile. S and P beş yüz tarafına baktığımızda yüzde sıfır virgül on dörtlük bir düşüş var ve üç bin altı yüz doksan bir virgül altmış üç seviyelerini görüyoruz. Teknoloji tarafındaysa aşağı yönlü benzer bir hareket yüzde sıfır virgül onla aşağıya bakıyor Nasdaq Teknoloji Endeksi ve on iki bin altı yüz seksen bir virgül seksen sekiz seviyelerinden söz edebiliriz. Bir de paritelere bakalım. Euro dolar ve pound dolar yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Euro'nun da pound'un da dolar karşısındaki gücünden söz edebiliriz ve Euro'nun yüzde sıfır virgül yirmi iki ile yukarıya baktığını, Euro dolar paritesinin bir virgül yirmi iki seviyelerinde olduğunu söyleyelim. Pound'un ise dolar karşısında yine yüzde sıfır virgül on dörtlük yükselişinden bahsedebiliriz. bir otuz beş seviyeleri de o tarafta var. Dolar endeksi ise halen aşağıya bakıyor, yüzde sıfır virgül yirmi iki ile seksen dokuz yetmiş üç seviyeleri orada var.
Doların yen ve İsviçre frangı karşısında da düşüşü var, güç kaybı var. Dolar yen paritesinde yüzde sıfır virgül yirmi yedilik aşağı yönlü bir hareketten söz edebiliriz. yüz iki seksen sekiz seviyelerini görüyoruz. Dolar İsviçre frangında ise sıfır seksen sekiz seviyeleri var. Bir de emtia grubuna bakalım son olarak. Burada pozitif bir hava var. Ons altın bin dokuz yüz kırk dokuz dolar otuz bir şu anda yirmi yedi sente ve yüzde sıfır virgül otuz üçlükte bir yukarı yönlü hareket var. Brent petrol varil başına elli bir dolar doksan dört sentten işlem görüyor ve yüzde iki virgül otuz beşlik kuvvetli bir artışı var. Ham petrol ise varil başına kırk sekiz dolar kırk sentten işlem görüyor. yüzde bir virgül altmış dörtlükte bir yükselişi var diyebiliriz. Programımıza konuğumuzla devam edeceğiz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le küresel gelişmeleri ve piyasalara yansımalarını ele alacağız. Muhammed Bey bizlerle şimdi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. İngiltere ile başlayalım isterseniz. Üçüncü kez karantina dönemine girdi ve burada kısıtlamalara uya-, uyulmasında bir eksiklik mi var sorusu geldi aslında akıllara ve e, ben mesela orada konuşan arkadaş, orada yaşayan arkadaşlarımla da konuştuğumda Türkiye'den daha farklı olduğunun, e, kısıtlamaları harfi harfine uyulmadığının biraz esneklikler ve, e, aslında belki de söylemlerde boşluktan kaynaklı eksik uygulamalardan da söz etmişlerdi bana. Siz durumu nasıl görüyorsunuz, nasıl yorumlarsınız İngiltere'nin şu an üçüncü karantina dönemine girmesine?
Şimdi, e, İngiltere, e, bu karantina döneminde, pandemi döneminde bir şekilde ekonomiyi yüzdürmek için esnek kurallarla geçirmeyi, e, denedi biliyorsunuz. İlk başta bir sürü bağışıklığını deneyeceğiz dediler. Yani diğer bütün ülkelerden farklı olarak. Sonra sürü bağışıklığının çok, e, öyle bekledikleri gibi çalışmadığını gördüler. E, Avrupa'da, İtalya'da önce biliyorsunuz çok ciddi bir artış olmuştu. E, biraz tabii toplumsal, e, faktörler, faktörleri öne almak lazım. Mesela İtalya'da niye bu kadar yayıldı diye, e, bakarsanız biraz daha dindar biliyorsunuz diğer Avrupa ülkelerine nazaran. E, işte böyle, e, kutsal suyun herkese, e, aynı kaşıktan içirildiği şeyler vardı. E, görüntüler var. Yani virüs nasıl yayılır? E, böyle yayılır. Diğer taraftan İngiltere'de de ilk önce bunu inkar edip, e, bir şekilde atlatırız diye düşünürken baktılar ki olmuyor. E, Yavaş yavaş işte evde kalın, dışarıya çıkmayın. E, bir şekilde biz bunu hallederiz dediler. Ama okulları kapatmadılar bu sefer. Şimdi, e, karantinaya ya da kısıtlamalara gelecek olursak tüm dünyada bir şeyin önüne alacaksanız, böyle pandemi gibi bir, e, toplumsal sıkıntı alacaksanız her alanda alın.
Yani gidip de toplumun bir kısmını ya siz dışarıya çıkmayın, işte yaşlılar evde olsun, gençler dışarıda olsun, çalışanlar işte vesaire gibi önüne geçemezsiniz. Ne yapacaksınız?
Hı hı.
Gerçekten çok kilit, e, çalışanları sadece çok ciddi kurallarla dışarıda tutacaksınız. Ne bileyim bu sağlık çalışanları olabilir, işte, e, ne bileyim gıda konusunda dağıtım çalışanları olabilir vesaire. Bunlara izin vereceksiniz sadece ve bunu çok iyi kontrol etmeniz lazım. Şimdi burada kurallar geliyor ama kuralları kontrol eden, takip eden yok. Mesela kurallar neler? E, işiniz çok acil değilse, illa, e, gitmeden olmuyorsa, e, gidin ama evden yapabilecek bir işiniz varsa evde durun. Yani bunun tanımlanması lazım. Ben şimdi biraz çıkabilirim, diyebilirim ki ben bu işimi evde yapamazdım.
Hı hı.
Onun için gittim toplantı yaptım. Bu bir. İkincisi, e, aynı, e, ev halkından insanlar dışarıya çıkıyor, çıkabiliyor ama farklı bir ev halkından insanla sadece birebir dışarıda, parkta, açık alanda görüşmek gerekiyor. E şimdi bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Her önünüze gelene şey diyeceksiniz. Yani siz aynı ev halkı değil misiniz? Ya burada kimlik bile taşımıyoruz. E, bırakın ev halkı olmadığını, e, tespit etmeyi, insanların ismini bile tespit etmek kolay değil aslında dışarıda baktığınızda.
Hı hı.
Dolayısıyla yani alınan tedbirler çok, e, sert, çok, e, bir şeylerin önüne geçebilecek tedbirler değildi. Diğer taraftan çocukların okula gitmesi söz konusu. Okullar kapatıldı. Niye? Buradaki ailelerin, ebeveynlerin çoğu hem, e, işte karı hem koca birlikte çalıştığı için çocukların evde bulunması bir nevi ekonomi için olumsuz görülüyor. Çünkü annesi babası çalışacağına çocuğa bakmak zorunda kalacaklar. Çocuğa bakamayacaklarsa gidip dadı tutmaları lazım, bakıcı tutmaları lazım. Bakıcıyı tutarsanız tekrar eve başka birisi gelecek dışarıdan. Dolayısıyla virüsün yayılımına nasıl gibi birçok sorun ortaya çıkıyor. Onun için ciddi bir şekilde aslında ilk başta yasaklamaları gereken okula gitmeyi, evden, e, uygulamasını uygulamadı. Ya da ne bileyim, e, çok dağılsın istemiyorum, toplu taşımayı bir şekilde iptal edersiniz. Siz her ne kadar maske de taksanız, işte, e, ne bileyim, e, kendinizi korumaya da çalış-, çalışsanız, insanların işte birbiri arasına birkaç metre mesafe koymasını isteseniz pratik olarak mümkün değil. Şimdi Çin'de vesaire aslında niye ilk önce bu, e, virüsün yayılımı durdurulabildi? Çünkü çok sert, çok akıt, çok doğru noktasal hedeflere gittiler ve dediler ki biz bu şehri kapatıyoruz. Yani zamanında veba salgını da böyle önlenmiş biliyorsunuz. Yani şehirler ablukaya alınmış, insanların çıkmasına izin verilmemiş. Tamam, çok insani bir çözüm, çok alışık olduğumuz bir çözüm, hoş bir şey değil.
Hı hı.
Ama pandemi de çok hoş bir şey değil. E, çok rahatlıkla mücadele edebileceğiniz bir, e, bir başka devletin askeri bir sorun değil ki yani. Gidip hakikaten insanları kontrol altına alıyorsunuz. Şimdi okullar kapatıldı. Hakikaten, e, kimse dışarı çıkmasın deniyor. Böylece iş yerlerinde çalışanlar üzerindeki baskısı azal-, azaldı. Ama diğer taraftan bunun uygulanması lazım. Sizin kanun kural getirmeniz bir işe çözüm getirdiğiniz anlamına gelmiyor. Nasıl uyguladığınız önemli her zaman.
E, umarız ki önümüzdeki dönemde bu rahatlar ama şimdi bakın biz Kasım ayında ka-, kap-, e, kısıtlamalara girmiştik.
Evet.
Bize kısıtlamalar gelmiş. Yarısından fazlası kısıtlamalar, e, içine girmişti. Ama, e, virüs yayılma hızı daha fazla. E, mutasyon geçiren, e, hızlı yayılan virüs.
Evet, Muhammed Bey, bu üçüncü karantina döneminin duyurulmasıyla beraber zorlanan işletmeler için de dört virgül altı sterlinlik bir destek paketi, dev destek paketi, e, duyurulmuş oldu. Onu nasıl yorumlarsınız ve bu tarz paketlerin ne kadar bir süre devamından söz edebiliriz ve devamındaki bol para ortamındaki yansımaları nasıl ele alabiliriz?
Ya, e, maalesef yani bu destek paketleri devam edecek. Maalesef diyorum, yani işletme için, işletmeler için iyi, ekonominin ayakta kalması için iyi ama yani biz bunu hastalara verilen ilaç şeklinde görebiliriz. Siz gidip de bir, e, ne bileyim ağrı kesici, ateş düşürücüyü her saat veremezsiniz. Ya da aynısını her saat veremezsiniz. Yani bir, bir saat parasetamol verdiyseniz öbür saat, e, ibuprofen vereceksiniz, öbür saat kodein vereceksiniz.
Hı hı.
Farklı farklı ağrı kesiciler vermeniz lazım. Şimdi biz aynı çözüm, aynı destek paketlerini, aynı parasal genişlemeleri temcit pilavı gibi aynı şekilde piyasaya verirsek, ya bu ne kadar çözüm olmuşsa o güne kadar onun üzerine daha fazla çözüm getirmeyecektir. Ha, diğer taraftan siz gidip de, e, işletmeleri desteklemezseniz insanların bu pandemiden dolayı işleri olumsuz etkilendi. Geçici bir süre borçla da olsa desteklenmeleri lazım. Dolayısıyla önemli bir adım. Devam edecek bir, de, bir adım ve bir, bu pandemiyi biz çözmedikçe bu adımların devamı geldiğini göreceğiz. Ama biraz daha yaratıcı hükümetin, devletin. Biraz daha böyle nokta atışı yapmaları lazım.
Hı hı.
Yani genel paketlerden ziyade hakikaten ihtiyacı olanları tespit edip onlara birebir yardımcı olmaları lazım. Ama o kadar büyük bir sıkıntı ki bu pandemi. Yani sadece bir sektör, sadece bir şehri değil, bütün ülkedeki bütün insanları, bütün sektörleri olumsuz etkiliyor. Bazı sektörler diğerinden daha fazla olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla bunlar devam edecek. Parasal, e, genişlemeler devam edecek. Ama dediğim gibi bunların yan etkilerini görmeye başlıyoruz. Yani siz bugün güzel gelecekten çalarak ilerliyorsunuz, krediler vesaire devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama önümüzdeki senelerde ne yapacaksınız? Nasıl toparlayacaksınız? Vergiler mi gelecek? Ekonominin işte büyümesine, e, önüne geçecek kararlar mı alınacak bu sefer tekrar parasal sıkılaştırma birlikte? Onları göreceğiz ama önümüzdeki yıl için bu trendin devam edeceğimizi söyleyebiliriz.
Bir de Amerika tarafına bakalım. A B D'li yatırım bankası J P Morgan'dan ilginç bir hamle var. Çin'le burada, e, China Merchants Bank'le bir ortaklık girişiminde bulundu ve görüşmeler başladı. J P Morgan'ın bu adımını nasıl yorumlarsınız?
Ya, J P Morgan neticede Amerikan bankası ama, e, ticari bir yatırım bankası. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından biri.
Hı hı.
E, e, hatta iki bin sekiz finansal krizinde, e, J P Morgan işte en büyük yedi banka içinde beşinci, altıncı sırada. Yani çok ciddi, e, en başarılı banka değildi. Ama, e, o zamanlar, e, mortgage, e, ürünlerine çok bulaşmadıkları için krizden çok olumsuz etkilenmediler ve en tepe noktalara çıktılar. Birinci, ikinci, üçüncü arasında değişiyor. En iyisi değil hali. Şimdi J P Morgan'ın başında Jamie Dimon var. Çok böyle vizyoner bir, hani, e, tanıştığınızda da konuştuğunuzda da dünyaya bakışı, olaylara bakışı ve gidişata bakışı biraz daha farklı diğer yatırım bankası, e, C E O'larından. E, neticede şirketler hani her ne kadar Amerikan şirketi gözükse de şimdi, e, şeyde komplo teorilerinde hep bunlar Amerikan, Amerikan işi ya da büyük şirketler şunu yapıyor, bunu yapıyor gibi durur ama günün sonunda ticari kurumlar her şeyin gidişatına bakarlar. Yani gelecek nerede, ben kimle ne işbirliği yaparsam kendi üretimi, kendi karlılığımı nasıl artırırım, hissedarlarıma nasıl daha fazla kar payı veririm derdindeler.
Hı hı.
Dolayısıyla Çin gidişatı belli bakın. İstediğiniz kadar Çin'in önüne geçmeye çalışın. Ee, siz daha iyi bir şey üretmeyince Çin'in önüne ya da Çinli şirketlerin önüne geçemezsiniz. Dolayısıyla doğru bir adım, olması gereken bir şey. Çünkü Amerika şu an dünyanın en büyük ülkesi ama ekonomik olarak Çin iki bin otuz yılında, iki bin yirmi beş otuz arası bir yerde, hızına göre değişir. Dünyanın en büyük ekonomisi olacak. Onu denklem dışında tutmanız mümkün değil. Nasıl Amerika'yı denklem dışında tutamaz şu an hiçbir ülke, hiçbir grup. Çin'i de denklem dışında tutmak mümkün değil. Dolayısıyla bunun daha da artarak devam ettiğini görebiliriz. Özellikle Trump yönetimi gitmesiyle birlikte.
Hı hı.
E, çünkü, e, şeyde mesela bu, e, New York, e, Stock Exchange'de, borsada üç tane büyük Çin şirketinin, e, çıkarılacağı, e, bahsediliyor biliyorsunuz.
Çıkarılması konuşuluyor.
O adım da geri atıldı. Şimdi çıkartmıyorlar tabii. Niye? Siz onu oradan çıkartırsanız bunlar giderler Avrupa'ya kote borsalara girerler ve o şirketlere yatırım yapmak isteyenler Amerika üzerinden, Avrupa üzerinden, İngiltere üzerinden yapar. Yani siz orada edeceğiniz kardan olur.
Hı hı. Buradan ülkeler genelinden çıkıp ürünler özeline bakacak olursak gıda sektöründe de e, konuşulanlar var. Mesela bir şeker açığının altını çiziyor ünlü trader Alvea'nın C E O'su Paulo Roberto de Souza ve altı milyon tonluk bir şeker açığından söz ediyor. E, bu kıtlıkla ilgili beklentilerle ilgili yorumlarınız nedir ve fiyatlama bazında da beklentilerinizi alabilir miyim?
Yani şeker konusunda ben çok hani pozitif değilim orta ve uzun vadede. Şekere baktığınızda dünyanın şu an en büyük sıkıntılarından biri obezite, işte çocukların fazla şekerli gıda yemesi vesaire. Bizim İngiltere'de şeker vergisi. Mesela siz gidip de e, diyet kola aldığınızda e, öbür normal şekerli koladan daha ucuz çünkü üzerinde şeker vergisi var.
Dolayısıyla gelecekte şekere yönelik çok ciddi bir e, hani fiyat artışı vesaire olacağını zannetmiyorum. Çünkü şeker her ne kadar ilk başta çıktığı zaman işte eskiden bal varmış, işte şeker pancarı vesaire. Ama öyle bir fazla üretilmeye başlamış, o kadar rahat, o kadar ucuza üretiliyor ki e, dünyada obeziteye e, sebep oldu biliyorsun. E, gelecekte de insanların e, sağlıklı ürünler tercih etmesi açısından stratejik olarak önemli bir yer e, kaplamıyor diyelim. Daha çok hani tatlandırıcılar, nasıl işte e, diyabete vesaire e, sebep olmayan, e, obeziteye sebep olmayan ürünler buluruz diyorlar. Orada tabii geçici olarak hani fiyatlar yukarıya gidebilir. Böyle bir kıtlık olabilir. Geçici bir e, fiyat hareketi ya da e, üretimde bir sıkıntı olabilir. Ama orta ve uzun vadede şekerin çok ciddi geleceği yok fiyatlama olarak baktığınızda.
Hı hı.
Hani gıda, diğer temel gıdalar olur. Mesela bir e, tahıllar olur, e, ne bileyim e, baklagiller olur. Bunlar da gıda
Evet, tam oraya geleceğim aslında. Buğday tarafında da yükselişler var ve aynı şekilde Mısır'da da e, kıtlık konusunun gündemde olmasından da yola çıkarak emtiada, tarım grubunda sert yükselişler beklenebilir mi?
E, tarım grubunda bahsettiğim gibi hani bu e, buğdaydır, e, işte şeyler, tahıllar ve baklagiller tarafında evet, e, bizim e, soft commodity dediğimiz e, şeker gibi e, ürünlerde o kadar çok sert e, şey beklemem ben açıkçası. Yani çünkü çok ciddi talep yok orada baktığınızda.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, orada e, bir şeyden dolayı bir küresel ısınma var. Zaten bir kıtlık var piyasada. Zaten bir sıkıntı var. Ama talep de var şey tarafında, e, bu temel gıdalar tarafında.
Hı hı.
Ama şeker onların arasında bence çok girmiyor. Çünkü zaten e, tüketimi azaltılmaya çalışan e, bir e, emtia diyelim, gıda emtiyası diyelim.
Bir de buradan petrol tarafına bakalım. OPEC Plus toplantısında dün bir uzlaşı sağlanamadığı için bugüne sarktı. Bunun bilgisini verdik programımızın başında. E, petrolden beklentileriniz nelerdir? Piyasalarda nasıl bir gidişat hakim? Volatil bir seyir aslında olduğunu görebiliyoruz ve bugünkü toplantıdan beklentileriniz nelerdir aynı şekilde?
Ya bugünkü toplantıdan üretim artışı çıkmaz. E, ya kotaları sabit e, tutacaklar ya da e, kotaları aşağıya indirecekler. Kotaları aşağıya indirme gibi bir lüksleri yok e, bazı ülkelerin. Çünkü pandemiden dolayı zaten olumsuz etkilenen ekonomilerde bir de üretimi kısarak e, gelirleri azaltmanın çok ciddi bir anlamı yok açıkçası. Dolayısıyla e, orada çok ciddi bir sürpriz olmaz. Gelen kararla birlikte de şimdi o kadar ciddi e, beklenti satın alınıyor ki bir noktada. E, ellilerin üzerine geldi tekrar elli bir elli ikiler. Hani zorladılar altmışlara gitti diyelim. Ama petrolün dediğim gibi, her zaman dediğim gibi Görünümü negatif. Yani petrolde riskiniz genelde aşağı yönlü olur, yukarı yönlü olmaz. Enerji dünyası değişiyor, talepler değişiyor, e, müşteri tercihleri değişiyor, yasal düzenlemeler değişiyor. Dolayısıyla petrolde çok ciddi bir olumlu görünüm yok. Yani ne olur? Buradan ben elli seviyesinin üstünü kesinlikle hani petrolün olması gereken yerin üzerinde diye düşünüyorum. Önümüzdeki altı ay bir sene için en azından.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bence e, almaktan ziyade e, eğer mesela şeylerin, e, yatırımcılar kendilerini korumak istiyorlarsa harekete karşı aşağı yönlü harekete karşı korumalılar. Eğer e, tek yön pozisyon almak istiyorlarsa aşağı yönlü pozisyon daha ciddi kar potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Buradan altına da bir parantez açalım. Altın bin dokuz yüz doların üstündeki yerini sağlamlaştırıyor diyebiliriz. iki bin yirmi bir yılında yeni rekorlar kırılabilir mi altında? Şu anda nelerin altını çizmeliyiz o tarafta?
Altın tarafında bir kesin rekor görürüz benim e, gözümde. Çünkü e, siz Bitcoin gibi bir cryptocurrency'nin gidip de e, otuz bin dolarlara çıktığı bir ortamda işte yüz elli bin dolarlar bekleniyor. Mesela J P Morgan yüz elli bin dolar bekliyorum demiş. Şimdi altınla bunu karşılaştırdığımda diyelim ki ikisi de kendinizi e, güvenceye almak için risk ortamında, risk e, algısının arttığı ortamda e, sigortalamak için kullandığınız yatırımlar diye düşünüyorum. Çünkü insanlar çok karşılaştırıyor altınla Bitcoin'i. E, ben kesinlikle yan yana koymam ama günün sonunda e, altına yaptığınız yatırım her zaman için altın olarak yanınızda duracaktır. Değerli metaldir. Tüm dünyada değerli metal ve e, metal sayısı sabit.
Hı hı.
Ama Bitcoin tarafında da çok kısa vadeli e, para kazanmaya çalışan, yüksek risk iştahı olan yatırımcıların devamlı girip çıktığı bir ürün olduğundan dolayı e, orada e, çok oynaklık olur. Altında bu ortamda yani hisse senetlerinin, işte cryptocurrency'lerin, emtiaların, ne bileyim e, her yatırım, yatırım ürünü, bonoların yukarı gittiği bir dönemde altının bu seviyelerde kalması zaten beklenmez. E, iki bin seviyelerindeydi herhalde en son e, şey olarak, rekor olarak. O seviyenin üzerine gideriz diye düşünüyorum. Yani yaklaşık en az yüz elli dolarlık bir upside'ı var bu yönde potansiyeli var.
Buradan bir de bakışımızı Çin'e çevirelim isterseniz. Alibaba'nın kurucusu Jack Ma'dan iki aydır haber alınamıyor ve piyasalarda Alibaba hisselerinde bir etki var mı? Ne yönde bir gidişat var? Nasıl ele alırsınız?
Ya şimdi e, ekonomilerin hani e, şeye, ülke politikasından ne kadar çok etkilendiğine çok güzel bir örnek aslında baktığınızda. Siz istediğiniz kadar güzel bir ürün, güzel bir şirket, güzel bir e, model ortaya koyun.
Hı hı.
E, gidip de Çin gibi çok ne zaman ne yapacağı belli olmayan e, totaliter bir e, rejimin altında e, haber alınamayacak noktaya gidebiliyor. Ya da işte e, diyelim ki yönetimle anlaşamadı. Yönetimle anlaşamadığı için belki de kendi ülkesinde sıkıntılar çekmeye başlıyor. Dünyada mesela Amerika tarafında e, hisse senetlerinin işte e, E, şeyden, borsadan çıkarılması, çıkarılmaması şeyi anlarız. Hani Amerika, e, Çin'le şeyi var, anlaşmazlığı var deriz ama şimdi kendi ülkesinde böyle sıkıntılar yaşayınca o zaman kendi ayağınızla sıkmış olursunuz. Ee, umarım ki yani Çin öyle bir e, aymazlık e, yapmasın. Hani haber alınamıyor da ne olur ne olmaz. Şimdi e, desek ki insanlara Ali Baba'nın kurucusunu işte Çin gözaltına almış, işte e, belli suçlamalar var, onun için e, ömür boyu hapse mahkum edildi. Kimse şaşırmaz.
Hı hı.
Şimdi buradaki sıkıntı bu yani. Kimsenin şaşırmaması ciddi bir sıkıntı. Dolayısıyla umarız ki yakında haber alırız da e, biraz daha hani serbest piyasa ekonomisine geçeriz. Çünkü insanlar serbest piyasa ekonomisi görünmez el denilen, her şeyi yerine oturtan e, mekanizmanın öneminin farkına varırlar. Öbür türlü siz e, kendiniz yönetmeye çalışarak, yönlendirmeye çalışarak arz talebi bir yere götüremiyorsunuz ekonomiyi. Dolayısıyla hisse senetlerinde böyle ciddi satışlar görüyorsunuz. Çünkü yatırımcı e, kaygılanıyor. Yani yatırımcının yatırdığı para, hani para diyelim, civa gibi, yani en ufak kaygı da şuradan şuraya akar. Tüm ekonomilerde, tüm e, şirketlerde, tüm yatırım araçlarında böyle maalesef.
Hı hı.
Umarız ki öyle bir durum söz konusu değildir e, ve yakında haber alırız. Ama eğer haber almamaya devam ederse satışlar devam eder. Ben o zaman o şirkete güvenemem. Çünkü o şirketin başarısının arkasında o insan.
Hı hı. Asya borsaları taraf... Ha, buyurun.
Pardon.
Siz buyurun.
Diyor.
Ee, Asya borsaları şu an kapalı ama son gelen verilerde Japonya'nın negatif ayrıştığını gördük. Oradaki gidişatı da son olarak yorumlamanızı isteyeceğim ama öncesinde siz buyurun.
Şimdi hem Asya borsalarında hem diğer borsalarda negatif ayrışmaları, negatif hareketleri yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Şimdi yeni yıla geldik. Geçen yılı tamamladık ve bu yılın e, stratejilerinin ne olduğunu yavaş yavaş gözlemlemeye başlayacağız. Bakın kırılgan bir ortamda ilerliyoruz. Çok ciddi parasal genişlemeyle birlikte yatıracak bir yer yok ki diye devamlı yatırılan bir hisse senedi, para yatırılan bir hisse senedi piyasasından bahsediyoruz. Dolayısıyla biraz daha değere yönelecek insanlar diye düşünüyorum. Mesela Türk hisse senetleri daha ucuzsa diğer hisse senetlerine nazaran Amerika'daki rekorlar üzerine Türkiye'deki enflasyonla birlikte mesela hisse senetlerinin ucuz olduğunu düşünürsek artık oraya doğru bir akış olacak.
Hı hı.
Yani gelişmiş piyasalardan, Asya demeyelim de gelişmiş piyasalardan, çok ciddi değer kazanmış piyasalardan artık gelişmekte olan piyasalara bir e, yatırım akması söz konusu olur. E, onun için de gelişmiş piyasalardaki e, o ince buz e, zemine dikkat etmek lazım. Her an kırılabilir. Satış görürsek günlük ortalama yüzde iki ile beş arası satışlar görürüz e, şey Batı e, ekonomisinin endekslerinde diye.
Hı hı. Muhammed Bey, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik. Hem küresel gelişmeleri hem de piyasalar üstündeki yansımalarını ele aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.